Merhaba arkadaşlar. Fenomen fasikülde birinci fasiküldeyiz. Asal sayılarda test 3'teyiz arkadaşlar. Başlayalım. Aşağıda 4 adet kart verilmiştir. Her bir kartın yüzünde bir asal sayı yazılı olup kartlar ters çevrilmiştir. Bu kartlarda yazan sayıların toplamı aşağıdaki şey aşağıda verilmiştir. Her bir kartta yazan sayıların değerleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bir, arkadaşlar öncelikle burada en önemli kelimemiz nedir? Her bir kartta asal sayı yazması. Şimdi buradaki kritik sayılardan biri nedir? 9 mesela. Bir de nedir? Mesela 15. Niye bunlar önemli arkadaşlar? Çünkü iki asal sayı topladığınız zaman tek çıkabilmesi için kesinlikle bir tanesi ne olması lazımdı arkadaşlar? 2 olması lazım. Yoksa çünkü 2 hariç bütün asal sayılar tekti. Şöyle gösterelim. Yani şu ikisini topladığınız zaman çift olur, çift olur, çift olur. Ama 2 olayın içine 2 girerse, yani 2 ile diğerlerini toplarsanız tek olur. O zaman kesinlikle 15 ve 9'dan birisi 15 ve 9'un içindeki sayılardan birisi 2 olması lazım. İkisinde de ortak olan pembe olduğu için buralara 2 yazdık. O zaman burası 7 olur. Burası 13 olur. E burası 7 idi. O zaman burası da 18 olmamız için 11 olur. 11, 2, aradığımız sayı şey mavide 7, yeşilde 13'tü. Cevabımız Ceyhan olur. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Aşağıda iki tane baskülümüz vardır. A baskülü tartı nesne kilogram cinsinden gerçek ağırlığından büyük. En küçük asal sayı değerinde. B baskülü ise gerçek ağırlığından küçük, en büyük asal sayı değerinde göstermektedir. Bu arkadaş yukarı, bu arkadaş aşağı gösteriyormuş. Not edelim. Gerçek ağırlıkları yukarıda yazılan Hakan ve Faruk B baskülünde tartılıp basküllerin gösterdiği değerleri toplayıp K değerine ulaşılmıştır. Buna göre eğer Hakan B baskülünde, Faruk A baskülünde tartılıp basküllerin gösterdiği ağırlıklar toplamı L olurdu. K eksi L nedir? Şimdi Hakan buraya çıktı arkadaşlar, 79 kilo. Şimdi 79'dan büyük en küçük asal sayı, yani 79'u geçen 80, 81, 82 olmuyor. 83. Demek ki bu tartı şu an 83'ü gösteriyor. Aynı mantıkta burada geriye gidiyoruz. 91, 90, 89'da durduk. Diyor ki bu ikisini toplarsam bir K oluşur. K o zaman kaç olur arkadaşlar? 160, 172. Şimdi bu arkadaşları yer değiştiriyoruz arkadaşlar. 92 buraya çıktığı zaman 92'den büyük 93 olmaz, 94 olmaz, 95 asal sayı arıyoruz yani. 96, 97 olur. 97 Faruk bu terazide 97'yi gösterecek. Artı Hakan buraya çıktığı için 79'dan küçük bir asal sayı arıyoruz. 78, 77, 76, 75, 74, 73'te duruyoruz arkadaşlar. 73'ü not ettik. Şimdi topladığımız zaman arkadaşlar bu da L'miz olacak arkadaşlar. Toplayalım. 160, onları 170 olur. Sonra birbirlerinden çıkaralım. 2 olur. K eksi L'nin farkı 2'dir arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Aşağıda verilen tam dolu varilden 4 dolu su alındığında içinde 77 litre su kalmıştır. Eş hacimli her bir kova litresinden bir asal sayı değerinde su almakta olup varilde kalan suyun tamamı ile aynı kovalardan belirli sayıda kova tam doldurduğunda varilde su kalmamıştır. Buna göre varil tam dolu iken en fazla kaç litre su alır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız işlem nedir? Şimdi sorunun 77'yi biz depo olarak boşaltmamız gerekiyor. O zaman 77'yi şöyle düşünün. Şimdi kovalara suyu doldurduğumuza göre arkadaşlar kalan suyun bir asal sayı olmasını istiyoruz. Aslında buraya doldurulan her bir suyun asal olmasını istiyoruz. Yani 77 7 çarpı 11'den oluşuyor. Yani ya 7 ya da 11'i kullanacağız. Şimdi buradaki olayımız şu. Burada dolu olan suları mesela bunları boşalttığınızı düşün bir yere. Sonra tekrar bir daha dolduruyorsunuz. Dolduruyorsunuz. Bu suyun hepsini kaç tane kovaya ihtiyaç olursa aynı tür kova, yani özdeş kova ve bu içinde su kalmayacak. O zaman demek ki bu kovalar ya 7 litre ya da 11 litre olması lazım. Kovanın boyu çünkü ne olmasını istiyoruz? Asal olmasını istiyoruz. Ve bu 77'ye tam bölünmesini istiyoruz. O zaman 11'i almak zorundayız. Niye 11 alıyoruz arkadaşlar? Çünkü içindeki suyun fazla olmasını istiyoruz. 7 de alabiliriz normalde. Topladığımız zaman 44 litre. Demek ki depoda şu an 77 litre su var. 44 litreyi de bidonlara doldurduk. Toplarsak 121 yapar arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar. K kutusundan bir asal sayı değerinde eşit sayıda kalem alınıp L kutusuna eklendiğinde her kutuda kalem sayıları yine bir asal sayı eşit olmaktadır. Buna göre başlangıçta kutular kalem sayıları aşağıdaki verilenlerden hangisi olabilir? Bakalım arkadaşlar.
Şimdi en başta bir asal sayımız var. 53 ve 47 arkadaşlar, bir bakalım. Yani buradan kalem azalacak. Buradan ise kalem artacak arkadaşlar. O zaman 53'ün altındaki ve 47'ye ekleyeceğimiz bir asal sayı bulmamız lazım. Yani birbirlerine yakın bir şey olması lazım. Yakın demeyelim de asal sayı sağlaması lazım. Yani bir sayı çıkarıp diğerini ekliyoruz. Mesela 53'ü asal yapan sayı nedir diyelim? 47. Kaç tane aldık? 6 tane. 6 tane buraya ekledik. 53. Bir sıkıntı olmuyor. Ama şuradaki kelimeyi okursanız K kutusundan bir asal sayı değerine eşit kalem alın. Yani 6'yı alamayız. O zaman şimdi buradan bizim en 2'yi alacağız. Şimdi 2, 3, 5, 7 bir şey gösterelim. Eğer 2 alırsak 51 oluyor. Eğer 3 alırsak 50. 5 alırsak 45. Sadece asal sayı 2 hariç hepsi tek sayıda. Bunlar hiçbir zaman tek gelmeyecek. Yani 2'de sağlaması lazımdı. Sağlamadığı için 53 olamaz. 37'ye gelirsek arkadaşlar 2 çıkarırsak 35, 3 çıkarırsak yani asal sayı çıkarırsak 34. Bunlar da olmuyor arkadaşlar. O zaman şuraya gelirsek 89. 89'dan 2 çıkarsak 87, 3 çıkarsak 80, 3 çıkarsak 86 oluyor. 87 asal değil. Tamam, 86 da asal değil. Bundan sonra zaten hep tek sayı, yani asallar tek oluyor zaten. Çıkaracağız, çift sayı gelecek. Asal olma ihtimalimiz yok. Sadece en sonunda tabii 87 çıkartma var da 87'yi buraya eklediğim zaman o teknik olarak olmuyor. Onu da söyleyelim. 19'a burada 2 ek. 19'dan 2 çıkarırsak burası 17 olur. Çok işimizi görüyor. 14, 17 asal. Buraya 2 eklediğim için burası 31 oluyor. İkisi de yine asallığını korudu. Eklenen kısımda asal. İşimiz o zaman Denizli ile bizim. 5'e geçtiğimiz zaman arkadaşlar içine yazılan sayıdan büyük en küçük asal sayı yazar. İçine yazılan en küçük iki basamaklı çarpanını yazar. Sonuçlarını toplar. Sonucun en büyük asal çarpanını yazar. İşlemlerin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 50 içine yazılan sayıdan büyük. 50'den büyük bir asal sayı yazacağız. 51, 52, 53'te durduk. 50'den büyük en küçük asal sayı 53. 80'de ne yapacağız? İçine yazılan sayının en küçük iki basamaklı çarpanını yazar. 80'i Çarpanlarını yazarsak 1'e 80, 2'ye 40, 4'e 20, 5'e 16, 6 yok, 7 yok, 8'e 10. Şimdi buradaki en küçük 10 oluyor. 10 ve 53'ü bulduk. 10 ve 53'ü topladığımız zaman arkadaşlar 63 yapıyor. Şimdi 60 sonucun en büyük çarpanı buluruz. 63'ü de çarpanlarına ayıralım. 3'e böldük 21. 3'e böldük 7, 7. Buradaki en büyük çarpan 7'dir. Asal çarpan. Onu da unutmayın. 7'yi de işaretledik. Cevabımız Adana oluyor. 6'ya geçtik. Verilen hangi grupta diğerlerine göre atom numarası asal sayı olan element daha fazladır? Şimdi burada nasıl inceleyeceğiz arkadaşlar? Kırmızılara bir bakalım. 2 bir asal sayı, 11 asal, 19 asal, 20, 37 asal, tamam 55 olmaz, 87 asal değil. Burada kaç tane olduk? 4 tane. Alkali metal 4 tane. Toprak alkaliye geçersek arkadaşlar. Toprak alkali bu olmaz, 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 olmaz. Bu gitti. Yarı metale bakalım. Yarı metal hangisi arkadaşlar? Yarı metal şöyle hafif yeşilimsi olanlar. Diğer açık yeşille karışık mı ona bakıyoruz da tam çıkaramıyoruz. Yarı metal. Bakalım. 1, 5, 14 var mı? Şimdi yarı metal bu demiş de iki renk yok burada. Yani altta verilen bir açık bir koyu yok. Demek ki bütün yeşillere bir bakalım. 13 tam renk seçilmiyor arkadaşlar. 31. Bunlar gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Bu var. 114 olmuyor. Şunları alacak mıyız? Tam emin değiliz ama bir bakalım. 61 var burada. 67 var. 71 var. Şu açık yeşilleri ne yapacağız? Onu bilemiyorum. Tam onunla ilgili bir bilgi vermemiş. Alkali metalleri, yarı metalleri bilmiyoruz. Burada kaç tane var? 1, 2, 3. Şunları sayarsak 4, 5, 6 oluyor. Bir kontrol edelim arkadaşlar cevabı. Metaller varmış bir de. Metaller.
Metaller neresi ya? Metaller 4 tane. Atom numarası asal sayı olan element daha fazladır. De bakalım da hata var sanki soruda. Şey hatası var arkadaşlar. Yarı metal çıkıyor. Şu alkali de 4 çıkıyor. Tam renkler okunmuyor arkadaşlar. Herhalde fenle ilgili şeylerimizde eksik var. Bir daha bakalım. Şeyde bir eksiğimiz var. Şimdi ha, bu A metal ya. Metal neresi? Metal şu. Ha, pardon, yanlış gördüm. Benim hatam arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman 23, 29, bakalım 41, 43, 47, 73, 79, 104 olmaz. 105, 106, 107, 8 olmaz. 3, 6, 8 tane oldu bu. Bayağı çokmuş. Biz metalle ametal karıştırdık arkadaşlar. Yarı metal neresi? Yarı metal de yeşildi. Bir daha sayalım yeşilleri. 1. Şu açık yeşil var mı yok mu onu bulamıyoruz. Herhalde bence var. 2, 3. Varla bir sayalım bakalım nereye varacağız. 4, 4, 5, 6, 7, 8 oluyor. O zaman açık yeşilin bir kısmını sayacağız, birini saymayacağız. Yani koyu yeşil mi sayacağız onu tam bilemiyorum. Tam belli de değil arkadaşlar. Yani başka bir çeşit var da ben mi göremiyorum onu bilemeyeceğiz. Renkler oturmuyor tam. Ama şu metali işaretleyelim o zaman. Herhalde şu açık yeşille ilgili tam belirgin bir şey vermemiş. Biz o zaman yarı metalle ilgili koyu yerleri sayalım yeterim. 1, şuraya gelirsek 2, 3, 4, 5. O zaman bu çok az geldi. Çünkü metaller 8 tane geldi. Tam şey belli değil arkadaşlar. Soruyu böyle çözüyoruz. Başlayalım. Bir müteahhit inşaat tamamladığında 60 katlı gökdelenin yoğunluk olmaması için 4 asansör koymuştur. Tüm asansörlerin zemin kattan yukarı çıkmakta. Bu da gökdelen kendine bir ev alan Kamuran Hanım aşağıdaki kuralı A asansör kullanırsa bir kat aşağı inmesi gerekiyor. B asansörü kullanırsa tam katına çıkmaktadır.
C asansörünü kullanırsa bir kat yukarı çıkması gerekiyor. D asansörü kullanıyorsa 3 kat yukarı ya da 3 kat aşağı inmesi gerekiyor. Kurallara en yakın kata çıkacak o şekilde oluşturduğuna göre Kamuran Hanım'ın evi hangi katta olabilir? Bakalım arkadaşlar, tek tek inceleyelim. Eğer 32 olursa arkadaşlar 3'ün katlarından bir kat aşağı inmesi gerekiyor diyor. 32. kata çıkacaksa bu asansör 3'ün katına çıkar. 33'e bir kat iner. Tamam. Birinciyi sağladık. 4'ün katı mı? Evet. C'ye bakalım. Yukarı bir kat yukarı çıkması lazım. 32 o yani 5'in katından bir fazla mı? Hayır. Gitti bu. Bu arkadaş da 5'in katından bir fazla değil. Bu arkadaş da 5'in katından bir fazla değil. 56 5'in katından bir fazla. 4'ün katı 3'ün katından bir eksik, doğru. Asal sayı olan katlara çıkar diyor. Şimdi 56'nın bir yukarı çıktık, 59'a çıkarız. 3 kat aşağı inebiliriz. Cevabımız Ceyhan'dır. 8'e bakarsak arkadaşlar bir bakalım. Birden 50'ye kadar dizim kartonun soldan sağa artan sayı artan sırayla asal sayı ise bir adet o sayı, asal olmayanlar o sayının rakamları son kartona yazılan sayı nedir? Yani ne demek istiyoruz? Şimdi mesela bir bir tane olacak. 2 asal olduğu için bir kere geçecek. 3 de bir kere geçecek. Ama 4 bir asal sayı olmadığı için 4'ten 4 tane olacağız. Şimdi bu nereye kadar gidecek arkadaşlar? 50'ye kadar gidecek. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3, şimdi sayı 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'te duralım. Şıklar en fazla 13'e kadar. 1 bir tane olacak. 2 bir tane olacak. 3. Önce asal sayıları da bir tane yapalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13. Şimdi 13'e ihtiyaç var mı yok mu ona bakacağız. 4'ten 4 tane, 6'dan 6 tane, 8'den 8 tane, 9'dan 9 tane, 10'dan 10 tane. Şimdi şuraya kadar bir sayalım arkadaşlar. 2, 3, 4 daha 7, 8, 14, 15, 15'e 8 ekledik. 23, 23'e 9 ekledik. 32, 32'ye 10 ekledik. 42, 43. O zaman 12'de duracağız. 43'e 7 ekleyince de oluyor. Zaten bunda 12 tane var. Cevabımız Ceyhan olur. 9'a geçtiğimizde arkadaşlar, 9'umuz yok arkadaşlar. Testimiz bu kadardı. Bizi iyi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Asal çarpanları ayırmayla devam edeceğiz.